Evet arkadaşlar, bu işin güzel yanından biri işte malzememiz burada. Tüpümüz var. Sandalyemiz var ve manzaramız var. Efil efil esiyor. Buralar çok güzel ya. Arabayı temizledim. Malzemelerimiz arkada. Yatma eşyalarımız, ıvırlarımız, zıvırlarımız. Temizlik malzemesi. İşte yemeğimiz. Şu anda bildiğiniz karavan gibi bir yaşam sürüyorum şu an burada. İşte güzel yanı bu. İşiniz erken bittiği zaman. Şimdi kahve de yapacağım kendime. Kahve yapayım. Ondan sonra görüşürüz. Kahvemizi koyduk. Keyfimize bakalım. Bugün buradayız. Evet. Manzara eşliğinde kahvemizi yudumlayalım. Aracımız. Merhaba. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir alan var burada. Alanya'nın girişinde. Tam mevki ismi hatırlayamadım şimdi. Akşam da burada kalırsam yemek falan da yapacağım. Öyle işte. Devam. Evet, teyze karşı bir yumurtalı patates yapacağım. Aracımız burada. Şöyle karavanlar var. Ortam güzel. Şimdi yemek vakti.